Üsküp, Makedonya'nın başkenti Üsküp'teyiz. Karşımızda Taş Köprü. Vardar Nehri üzerinde. Üzerinde kitabede ikinci. Murat yaptırdı yazıyor. bin dört yüz yirmi bir. İnternette Fatih Köprüsü, Fatih Sultan Mehmet Köprüsü diyorlar. Mimar Sinan yaptırdı diyen var. Buradaki köprüyü de iki bin on üçte yapmışlar Makedonlar. Üzerine sürekli bir sürü heykel var.
Me ti pa njerëz.
Çok devasa heykeller ve devasa görkemli binalar var. Makedonya'nın başkenti Üsküp'ün sol tarafı Hristiyan mahallesi, sağ tarafta Müslümanlar yaşıyor. Osmanlı Çarşısı, Üsküp Çarşısı o tarafta. Orada Mustafa Paşa Camii ve Murat Paşa Camii var. Bu tarafta daha fazla heykeller var. Şunun gibi.